Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu editlerken fark ettim. Video içerisinde sözcüğü yerine sözcüğü, kelimesi yerine de kelimi ifadelerini kullanmışım. Bu yanlış telaffuzlardan ve yanlış kelime kullanımından dolayı sizden çok çok özür dilerim. O zaman videoya devam edelim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Spider Noir dizisinden fragman geldi. Video içerisinde hem bu fragmandan ve karakterden bahsedeceğim. Ancak videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız, videoları da paylaşıp yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman videoya geçelim. Spider Noir dizisinin fragmanı yayınlandı. Dizinin hem siyah beyaz hem de renkli fragmanları yer almakta. Aynı şekilde yirmi yedi Mayıs tarihinden itibaren bölümler yayınlandığı andan itibaren diziyi hem siyah beyaz hem de renkli izleme seçeneğiniz yer alacak. Yani burada tercih tamamen size kalmıştır. Spider Noir karakterinin fragmanı yayınlandığından itibaren dizinin aslında yer almış olduğu atmosferi çok iyi yansıtacağını ifade edebilirim. Normalde suçla savaşan bir Spider-Man varken bu sefer hem dedektiflik yapan hem de suçla savaşan bir Spider-Man'i göreceğiz. Peki Spider Noir kimdir? Spider Noir aslında bin dokuz yüz otuzlu yıllarda geçen New York'ta yer alan, New York'un o atmosferinde örümcek ısırığı tarafından ısırıldıktan sonra örümcek adam olarak ve dedektiflik yönüyle de aslında günlük hayatta da hem adalet hem de güvenliği sağlamak için mücadele eden bir süper kahramandır. Ancak normalde kimliği Peter Parker olarak bilinse de dizi içerisinde Ben Reilly olarak karşımıza çıkıyor. Nicolas Cage'in canlandıracağı Ben Reilly karakterinin Peter Parker olarak yer almamasının aslında mantıklı bir sebebi vardır. Peter Parker aslında normalde karamsar yönleriyle iyi ifade edebilecek olsa dahi aslında Ben Reilly bu tanıma daha çok uyuyor. Çizgi romanlara bakıldığında Ben Reilly, Scarlet Spider olmadan önce de kendisi hem fiziksel hem de ruhsal açıdan birçok sıkıntıya maruz kalmıştır. Yaşadığı bu sıkıntıları kendi içerisinde zaten anlaması zorken bir de kendisinin klon olması gerçeğiyle birlikte gerçek olanıyla da mücadele etmekteydi. Bu sebepten dolayı aslında bu dizi içerisinde Ben Reilly'nin fiziksel ve ruhsal açıdan psikolojik durumunun da çok iyi yansıtılacağını düşündüğümden dolayı Ben Reilly'nin seçilmesinin doğru karar olduğunu düşünüyorum. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce Ben Reilly mi iyi bir karar yoksa Peter Parker mı iyi bir karar olurdu? Ben Reilly bu evrende klon da olmayabilir. Kendisi Spider-Man varyantı açısından farklı bir Spider-Man varyantı olarak karşımıza çıkmış da olabilir. bin dokuz yüz otuzlu New York'larında geçecek olan bu dizinin daha karanlık bir New York'ta yer alacağını ve karanlık temaya sahip olacağını aslında fragmandan da anlıyorsunuz. Spider Noir karakterinin fragmandan da anlaşıldığı üzere hem fiziksel hem de ruhsal açıdan aldığı yaralardan dolayı kişisel açıdan kendisinin gelişimini ve hayatına yansıyan olumlu olumsuz yönlerini dizi içerisinde çok iyi yansıtacaklarını düşünüyorum. Fragmanla birlikte ağ sağlanma sahnelerinden çok az gösterilmiş. Dizi içerisinde daha fazla ağ sağlanma sahnesiyle birlikte Spider Noir'ı görmek isterim.
Spider Noir dizisinde bin dokuz yüz otuzlu yıllarında geçen karanlık New York temasını işlerken mafya temasına da zaten değineceği fragmandan da anlaşılıyor. Silvermane adındaki mafya liderine karşı Spider Noir hem günlük hayatta Ben Reilly olarak dedektiflik yaparak hem de aslında kendisi Spider Noir alarak da ona mücadele verecektir. Şehri ondan kurtarmak için elinden geleni yapacaktır. Dizi içerisinde bunu göreceğiz. Ancak diziye Sandman'in de olacağına dair bir söylenti ortaya çıkmıştı. Peki Sandman'i nasıl işleyecekler? Akıllara da şöyle bir soru geliyor. Sony bu dizi içerisinde ikonikleşmiş olan Spider-Man kötülüğünü de kullandı mı? Ya da farklı Spider-Man kötülerini getirerek aslında bin dokuz yüz otuzlu yıllardaki bu karanlık New York temasına farklı bir açıdan bakılması için mi bir gelişim yaptı mı? Bunu da dizi içerisinde göreceğiz. Ancak bu dizinin birinci sezonla kalmamasını, ikinci veya üçüncü sezonun gelmesini isterim. Belki de dizi sadece bir sezonluktur ama bilemeyiz bunu. Dizi çıktığında reytinglere göre değişecektir. Fragman içerisinde Sandman ile birlikte aslında Silvermane'in olacağı da ifade edilse dahi Electro'yu da görmekteyiz. Aynı şekilde Molten Man de gözüküyor. Normalde Molten Man'i fiziksel bir haliyle ne yazık ki görememiştik. M C U'da hologram olarak karşımıza çıkan Molten Man'in dizi içerisinde fiziksel bir halle çıkacağı ve tehdit olacağı zaten aşikar. Electro'yu da bir Spider-Man live action dizisinde görmek aslında birazcık ürpertici. Baktığımız zaman aslında dizi birden fazla süper kötüyü birbirinden farklı ayırt etmemeksizin bünyesinde barındıracağını, hatta belki de Sinister Six'i kuracağına dair bir bağlantı oluşturuyor. Birden fazla Spider-Man kötüsünün yer alması demek aslında dizinin seyrini çok farklı değiştirecektir. Spider-Noir karakteri diğer Spider-Man'lere göre daha farklı. Evet, karakterin ruhsal açıdan depresif olduğu yönleri var. Aynı şekilde kendisi güç yoksa sorumluluk da yoktur ifadesiyle yaşamakta. Normalde biz büyük güç büyük sorumluluk gerektirir sözünü bilsek dahi bu evrende bu böyle değil. Güç yoksa sorumluluk da yoktur. Yani olan biten bütün her durum güçten ibarettir. Güçlü olan sorumludur. Gücü olan kazanır ifadesi yer alıyor. Dizi içerisinde bunu nasıl yansıtacaklar merak konusu. Ancak bu konu dizinin daha bu andan itibaren farklı bir Spider-Man yapımı olduğuna dair bilgi vermekte. Spider-Noir'ı diğer Spider-Man'lerden ayıran bir özelliği var. Bu da tabii ki de diğer Spider-Man'lerin aksine onun silah kullanması. Günlük hayatta dedektif olan Ben Reilly kendisi Spider-Noir'ken bile silah kullanıyor. Bunun sebebi ise aslında düşmanlarını daha çabuk yenebilmesinden kaynaklı. Evet, kendisi ağ atabilir, ağıyla sağlanabilir, duvardan duvara tırmanabilir, çevik hareket edebilir ama karakter silah da kullanıyor. Spider-Man'ler genellikle maruz kalmadıkları süreçlerden dolayı mecbur kalmasalar silah kullanmazlar. Hatta silah kullanmamak için ellerinden geleni yaparlar. Ancak Spider-Noir karakterinde bu böyle değil. Aynı zamanda Spider-Man Noir olarak değil, Spider-Noir olarak karşımıza çıkıyor. Marvel ile Sony arasındaki yapılan anlaşmayla birlikte Sony bütün Spider-Man haklarını Marvel'a devretti. Bu sebepten dolayı Spider-Man kelimeni dizi içerisinde kullanamıyorlar. Bu yüzden Spider-Noir olarak karşımıza çıktı.
Karakterin kostümü dedektiflik yönünü çok iyi bir şekilde yansıtıyor ve güzel bir dizi olacağı zaten bu andan itibaren belli oluyor. Aile sallanma sahneleri, aksiyon sahneleri ve fiziksel ruhsal açıdan Ben Reilly'nin durumu dahi birçok kısımda yer almakta. Fragmanda Black Cat de yer almakta. Sanırım bu evrendeki Mary Jane Watson ya da Gwen Stacy olma ihtimali çok düşük gibi gözüküyor. Bu evrende Felicia Hardy'yi Ben Reilly ile birlikte sevgili olarak görebileceğiz gibi gözüküyor. Benim ifade edeceklerim bu kadar da daha fazla için takipte kalın. Hoşça kalın.